Bu akşam yeni futbolculardan yeni bir arkadaşımızı transfer ettik. Bu sezon güzel bir sezon geçirmeyi düşünüyoruz. Güzel transferler yapıyoruz. İnşallah bu sene sonunda şampiyonluğu göğüsleyeceğiz.
Çorluspor biliyorsunuz Çorlu'nun en köklü kulübü. Dolayısıyla biz de bu sene gerçekten birbirinden kıymetli futbolcuları bünyemize kattık, renklerimize kattık. Onlardan bir tanesi bugün futbolcu kardeşimiz sevgili Şafak bizlerle. Tabii biliyorsunuz yani kulüplerin destekçileri olmazsa olmuyor. Yani ben şunu söyleyebiliriz herhalde burada tamamen tüm arkadaşlarım adına. Şunu söylememiz mümkün. Bu sene kesin şampiyonuz. Bir kere bizimle <laughs> aynı grupta olacakları şimdiden bunu söylemek mümkün. Ben her şeyden önce buradaki olan tüm futbolcularımıza, yönetici arkadaşlarıma bu sezonun tüm futbol severlere hayırlı olmasını diliyorum. Tabii bizim destekçilerimiz var. Yani sponsor olan firmalar var. Çok kıymetli bir isim. Çorlu'muzun tanınmış iş adamlarından çok değerli kardeşimiz. İstanbul Çorba artık Çorlu'nun çok iyi bildiği bir artık ne diyelim esnafımız ama büyük esnaf.
Eyvallah, teşekkür ederiz.
Sevgili Onur Öztürk Hacı Osmanoğlu'na katkılarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Göçmen Baklavacı'ma teşekkür ediyoruz. Nazif Erkener'e çok teşekkür ediyoruz. Pera'dayız şu anda da. Pera'ya da teşekkür ediyoruz. Tüm arkadaşlarımız adına sezonunda, kulübümüzün de Çorlu'nun en köklü kulübü. Bunun altını çizerek söylüyorum. Çorluspor'u izleyin, takip edin. Daha çok sürpriz göreceksiniz. Teşekkür ederim.
Bize yardımlarından dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Her zaman.
Ön tarafını da gösterir misin abi?
İstanbul Çorba'ya çok teşekkür ederiz. Bu sene Onur Çorba'yı utandırmayacağız. Şampiyon olacağız.
Bütün projeleri destekliyoruz. Sonuna kadar bu sporda olur. Her konuda destekliyoruz. Herkesin desteklemesini istiyoruz. Herkesin elini taşın altına koymasını istiyoruz. Biz elimizden ne gelirse, gönlümüzden ne gelirse her zaman yanlarındayız.
Bir tanenin altında gol atmayacağız diyor Şafak.
50 mi?
Takımca atarız.
Duruş 65-70'i gösteriyor inşallah.
Takımca.
Takımca atarız. Yeni sezonun Çorluspor'a hayırlı olmasını diliyorum.
Ben seni çekeyim.
Teşekkür ederiz. Sağ ol.